Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir video ile karşınızdayım. Videomuzun başlığı doğumdan sonra göbek nasıl eritilir? Bu soru biliyorsunuz emziren anneler tarafından çok fazla soruluyor. Bazı kadınlar da diyor ki hocam hala doğum kiloları duruyor. Aslında emzirme döneminde diyet yapmak biraz zor gibi gözükse de aslında daha kolaydır. Çünkü emzirme döneminde kadınlar süt verdikleri için yaklaşık 500 kalori daha fazla enerji yakarlar ve genellikle benim danışanlarımda da gördüğüm daha fazla nedense yağdan yakıyorlar. O açıdan bu dönemi iyi değerlendirmek gerekir. Doğumdan sonra hemen ilk 6 ay içerisinde genellikle diyet yapmanızı önermiyoruz. İlk 6 ayda çünkü süt kanalları genişler ve sütünüzün kalitesi, hacmi oluşmaya başlar. Dolayısıyla siz erken dönemde diyelim ki 1-2 ayda eğer diyet yaparsanız sütünüzün kalitesi düşebilir ve bebeğinizin tamamen ana gıdası olan süt zarar görebilir. O yüzden genellikle 6 aydan sonra diyet yapmanızı ve zayıflamanızı öneriyoruz. Emzirmede temel bizim amacımız zayıflama olmadığı için ve süt vermek de bizim için önemli olduğundan diyetisyenler ayda 2 ile 4 kilo arası zayıflamanızı öneriyoruz. Ama genellikle benim kendi danışanlarımda gördüğüm diyetlerle birlikte ayda 4 kiloya kadar gerçekten daha hızlı kilo verebiliyorlar emziren kadınlar. Özellikle bu dönemde kadınlar sütüm artsın diye fazla hamur işi, tatlı, hazır gıdayı, abur cubura yönelebilirler. Ama bilmelisiniz ki bunlar sütünüzü artırmadığı gibi göbeğinizde yağlanmaya ve kiloya dönüşür. Birçok kadından şunu da ben duyuyorum. Hocam ben doğum yaptığımda bu halimden daha zayıftım. 6 ay sonra daha fazla kilo aldım. Aslında fazla enerji yakmanıza rağmen yediklerinizle birlikte daha da kilo alabilirsiniz. O yüzden bu dönemde sütüm artsın diye fazla yemek yemekten kaçıp sağlıklı ve kaliteli yemek yemek lazım, besinler yemek lazım. Bunları yediğinizde göreceksiniz. Hem sütünüz normal kalacak hem de ayda 4 kilo şeklinde vererek göbeğinizi yakmanızı sağlayacaktır. O zaman hemen doğumdan sonra göbek yağları nasıl eritilir? Bunlarla alakalı hemen önerilerimize geçelim. Birinci önerim şudur. Emzirme döneminde dediğim gibi 500 kalori fazladan yakıyorsunuz. Bu sizin günlük yaktığınız kaloriyi neredeyse 1800 civarlarına taşıyor. Bu beslenmenin içeriğinin daha fazla proteinden gelmesini öneriyoruz. Yani siz bunu daha çok hamur işi gıdalardan aldığınız zaman sütünüzün artacağını düşünmeyin. Onun yerine daha yüksek proteinli, yani kahvaltıda yumurta, peynir, ara öğünlerde mutlaka yoğurt veya süt olmalı. Bir öğününüz mutlaka 4-5, hatta kilonuz yüksekse 6 köfteye kadar protein içermeli. Bu tür besinleri diyetinizde mutlaka daha sıklıkla tüketmelisiniz. Çünkü bunlar hem süt kalitesini artırır hem de direkt göbeğinizdeki yağları yakar. Daha çok hamur işi içeren mesela pirinç pilavı bir tabak yediniz. Bu sizi zayıflatmak yerine tamamen göbek bölgenize gider. Veya işte bulgur pilavı biliyoruz sütü artırır, kalitesini de artırır.
Ama bir tabak yediğiniz zaman ne yapacaktır? Karın bölgesinde yağlanma yapacaktır. Dolayısıyla özellikle bu besinlerden uzak duruyoruz. En fazla 5 yemek kaşığına kadar pirinç gene önermiyoruz ama bulgur pilavı tercih edebilirsiniz. İkinci önerim. Gene göbek bölgesine yağlanma yapan besinlerden tatlı türü, biliyoruz ki emziren kadınlar çok fazla canı çekiyor. Burada onları suçlayamayız da gerçekten emzirdikleri zaman elleri ayakları titreyebilir. Ama burada tatlı yediğiniz zaman yaklaşık 400-500 kaloriyi boş yere almış oluyorsunuz. Onun yerine ne yapabilirsiniz? Belki ara öğününüzde bir dilim tahin helvası yenilebilir veya 3-4 tane kuru hurma yiyebilirsiniz. Hem bu sizin tatlı ihtiyacınızı karşılayacaktır hem de o öğün için yeterli olan kaloriyi aşmamanızı sağlayacaktır. Bu da ne yapacak? Sizin düzenli bir şekilde yağ yakmanızı ve eğer kilonuz göbek bölgesindeyse oranın hemen hafiflemesini ve yağ yakmasını sağlayacaktır. Üçüncü öneri. Şimdi emzirmede biliyoruz ki çok fazla sıvı kaybımız da oluyor. Kayıp demeyelim de sıvıya ihtiyacımız oluyor emzirdiğimiz ve süt verdiğiniz için. Dolayısıyla burada sütü artıracak sıvılar almak lazım. Bu sıvılar da aynı zamanda bizim iştahımızı kapatacaktır ve dolaylı yolla da vücudumuza aldığımız kaloriyi azaltacaktır. Tabii daha az kalori aldığınız için de vücudunuzdaki yağlar yanacak ve göbeğinizden hemen farkı göreceksiniz. Bu soru çok fazla soruluyor. Hangi çayları içebilirsiniz? Ihlamur çayı içilebilir, rezene içilebilir, ısırgan otu olabilir, anason olabilir ama onun haricindeki çayları içmenizi önermiyoruz. Geldik dördüncü önerimize. Dördüncü önerimizde mutlaka 3 tane ana öğün yapmanızı öneriyoruz. Hatta 2-3 tane de ara öğün eklemelisiniz. Şimdi birçok kişinin ben işte 3 ana öğün 3 ara öğün yapmak istemiyorum dediğini duyuyor olabilirim. Ama bu şununla alakalı. Sizin çok fazla enerjiye ihtiyacınız var ve eğer bir ana öğünü eksik yaparsanız gerçekten çok acıkacaksınız. Bu da sizin canınızın ekstradan böyle abur cubur olabilir, tatlı olabilir gibi besinlere gitmesine neden olacak. Siz de ne yapacaksınız? Hadi bir tatlıdan bir şey olmaz mantığına burada emziren kadınlar çok fazla girebiliyor. Yani siz orada aslında göbeği eriten, örnek veriyorum bir sebze yemeği yemek veya bir bakliyat yemek yerine hem süt kalitesini artırır hem yağ yakar. Ne yapıyorsunuz? Bir öğünü kısıyorsunuz, onun yerine tatlı türü veya böyle daha pratik simit olabilir, börek olabilir gibi besinlere gidiyorsunuz. Bunlar da göbek bölgenize yağlanma yapıyor. O yüzden ne yapacağız? Burada 3 tane ana öğünü yaparsak, düzenli ara öğünler yaparsak vücudumuzun hiçbir zaman kan şekeri düşmez ve dolayısıyla da hem bir sonraki öğünde daha tok olursunuz hem de böyle çok işte ıvır zıvır şekerli besinlere, abur cubura aklınız gitmez ve düşük kalori almış olursunuz. Bu şekilde de aslında gün içinde daha tok ve zayıf kalmış olacaksınız. Yani burada düzen çok önemli. Düzensiz beslenirseniz kendinizi gerçekten iştah konusunda kontrol edemeyebilirsiniz. Beşinci önerimiz, bu da mutlaka ara öğünlerde sağlıklı ve dengeli ara öğünler yapmanız konusunda. Çünkü ara öğünlerde genelde bir meyve yiyip geçebiliyor veya kişiler kendini o kadar aç bırakıyor ki çok şekerli besinlere ilgi duyabiliyor.
Bunu yapmak yerine eğer karın yağlarınızı yakmak istiyorsanız mutlaka bir dilim beyaz peynir, yani bir protein olmalı. Yanında da bir tane galeta olabilir, bir dilim ekmek olabilir veya bir kase yoğurtla bir porsiyon meyve gibi yine proteinle şekerin dengeli alındığı ve bizi uzun süre tok tutan ara öğünler yapılmalıdır. Bu ara öğünler sizin vücudunuzdaki şeker dengesini sağlar, iştahınızı düşürür ve gerçekten vücudunuzda da metabolizmayı hızlandırarak yağlarınızı yakmaya faydalı olur. Altıncı öneri. Ana öğünlerde genellikle hem sizi tok tutsun hem de süt kalitesini artırsın, sıvı olduğu için sütü de artırsın diye genellikle öğlen ve akşam yemeklerinde bir kase çorba tercih etmenizi öneriyoruz. Bir de şunu duyar gibi oluyorum. Diyeceksiniz ki hocam ben hiç mi pirinç bulgur türü yemeyeceğim? Şimdi bu ana yemeklerin yanında öğlen ve akşam çorbanız var ya, bu çorbayı yemediğiniz zaman 4 kaşık bulgur pilavı veya makarna gibi besinleri de tüketebilirsiniz. Ama bu miktar 4 kaşığı aştığı zaman göbek bölgesinde yağ olarak depolanacaktır. O yüzden bu miktarlara mutlaka dikkat ediyoruz. 7. öneri. Yine ana yemeklerde mutlaka hem öğlende hem akşam yemeğinde birer kase yoğurt olmalı. Bu da mutlaka mümkünse eğer, hani evet mümkün değilse yapacak bir şey yok. Mümkünse ev yoğurdu olmalı ama yapamıyorsanız dışarıdan kaymaksız yoğurt da kullanabilirsiniz. Yani light yoğurt kullanmanıza gerek yok. Yoğurt içerdiği kalsiyum ve protein sayesinde göbek yağlarını yakmada etkilidir. Aynı zamanda kan şekerini dengelediği için sizi uzun süreler tok tutacaktır. Bu yüzden mutlaka ana yemeklerde birer kase yoğurt eklemenizi öneriyorum. Eğer çok fazla şişlik yaşıyorsanız da öğlen yiyip akşam yoğurdu iptal edebilirsiniz. 8. öneri, ana yemeklerde iki tür yemeğimiz olacak. Şimdi ben dedim ya, 3 öğün yaptığınız zaman gerçekten daha tok olacaksınız ve canınız ıvır zıvır çekmeyecek. Boş kalori almamış olacaksınız. O yüzden öğlen yemeği ve akşam yemeği olarak iki öğün düşünürsek bunun bir tanesine sebze ve bakliyat yemenizi, diğerinde tekrardan et veya bakliyat yemenizi öneriyorum. Yani bir öğün et yiyorsak diğer öğün ete gitmemeliyiz. Bu hem bağırsaklarınızı durduracaktır, metabolizmanız açısından biraz daha sıkıntılı olur. Hem de vücudumuzun o gün içerisinde süt kalitesi için hem sebzedeki vitaminlere ve life hem de proteindeki vitaminlere ve proteine, yani etteki proteine ihtiyacı olacaktır. O yüzden dengeli beslenme adına bir yemekte et yiyorsak diğer yemekte mutlaka sebze türünü seçmenizi önereceğim. 9. madde ve en önemlisi, biliyorsunuz ki mutlaka günde biz her zaman 2 litre su için diyoruz ama emziren kadınlarda bu oran 3 litreye kadar çıkmalıdır. 3'ün altında kalmamalıdır. Çünkü bir sıvı kaybettiğiniz için, vücudunuzdan bir sıvı verdiğiniz için ne olacaktır? O sıvının yerine takviyesini koymamız gerekiyor. Bunun nasıl bir etkisi vardı artık biliyorsunuzdur. Bizim iştahımızın kapanmasını sağlar.
Ve gerçekten metabolizmayı %5 oranında, 5-10 oranında hızlandırır. Yani suyu yeterli içtiğiniz zaman göreceksiniz ki vücut yağlarınız biraz daha dengeli olarak eriyecektir. Ama eğer suyu ihmal ederseniz hem sütünüzün azalmasına neden olabilir hem de metabolizmanızı yavaşlatıp vücudunuzda özellikle de doğum sonrası olduğu için göbek bölgesinde yağlanmayı hızlandıracaktır. Mutlaka 3 litre su içmenizi öneriyoruz. 10. öneri. Şimdi gün içerisinde tüketmeniz gereken besinlerden biraz daha dikkat etmeniz gereken şeylerden biraz daha bahsettik. Bir de günlük alacağınız kaloriyi dengelediniz ve çok sağlıklı besleniyorsunuz ama evde olduğunuz için gerçekten vücudunuz yağ yakmıyor. Niye diyeceksiniz? Hareket çok kısıtlı kalıyor çünkü. O yüzden yağ yakmanın özellikle göbekteki veya işte vücudun diğer bölgelerinde çok fark etmez yağ yakmanın olmasına sağlayan şey aslında fiziksel aktivite, yani spor yapmak. Yani siz ne kadar az spor yaparsanız vücuttaki dönüşüm o kadar az görüyorsunuz. Ama spor yapıyorsanız eğer gerçekten vücut yağları, daha doğrusu verdiğiniz kiloların daha çoğu yağdan gidecektir. Mutlaka spor yapmanızı, spor derken de tabii şu an spor salonlarına gidemeyebilirsiniz, sizi anlıyorum ama mutlaka dışarıda bir saat yürüyüş yapabilirsiniz. Bu metabolizmanızı hızlandıracaktır ve vücut yağlarınızı mutlaka yakmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi belki birçok kişi diyecektir ki hocam ben yoğurt yiyorum, çorba içiyorum, ara öğünler yapıyorum. Şimdi bunlar tabii kendi başınıza yaptığınız için belki böyle bir düzen içerisinde olmuyor olabilir ve bu disipline uymuyor olabilirsiniz. O yüzden mutlaka kendinize böyle bir liste çıkarın ve bunu birkaç gün sağlıklı bir şekilde hiç bozmadan düzenli yapmaya çalışın. Sonra göreceksiniz ki hemen vücudunuzda değişim bir hafta içinde başlayacak. Aynı zamanda kilo da vermeye başlayacaksınız ve iştahınız da kapanmaya başlayacak. Ama kendinize böyle bir düzen, bir liste, bir disiplin oluşturmazsanız şöyle oluyor. İşte şu an ara öğün bu diyette olması gereken şeyi yiyemiyorum da hadi 2 fındık atıyorum veya onun yerine bir tane kurabiye alıyorum gibi böyle bir şeylerden atıştırma yaparsanız aslında sağlıklı beslendiğinizi sanıp fazla kalori alıyor olabilirsiniz. Mutlaka buna dikkat etmenizi önereceğim. Şimdi birçok öneriyi paylaştım. Umarım çok çok faydasını görürsünüz. Yine de bir uzmandan yardım almak isterseniz benden yardım alabilirsiniz. Bunun için açıklama bölümünde iletişim bilgilerim mevcut. Aklınıza gelen bir şey olursa da yorum olarak aşağı yazabilirsiniz. Daha doğrusu çekmemi istediğiniz konular varsa. Çünkü bu da o yorumlardan bir tanesinden ortaya çıktı. Mutlaka aşağıya yorum olarak yazın. Aynı zamanda videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.